Vallahi buramıza kadar geldi ya. Bu nedir ya? Boşa çıkar, saçma sapan hareketler. Yani bu nedir ya?
Evet, sinirlendi, sinirlendi.
Yeter be!
Geldi maça.
Abi ilk yarı bitiminde geldim, evet.
Çocuk, evet çocuk nerede şu anda?
Ama niye? Ama niye?
Çocuk nerede? Çocuk sahipsiz kaldı.
Kimlerin eline düştü?
Çocuk, gruptaki çocuk sahipsiz kaldı.
Ama
Çocuk torba.
Fenerbahçe'den daha önemli ne işin olabilir senin?
ya bak, ben Fenerbahçe için dövüşen birisiyim.
Bak hasta hasta geldim buraya, hasta hasta.
Bak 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 bak.
Bu ne dövüşü
Hasta,
Yazıklar olsun.
Fenerbahçe?
hasta.
Fenerbahçe için dövüşen birisiyim ben. Ben Fenerbahçe'yle yatıp kalkıyorum. Bir dur ya.
TikTok moderatörümüz Ali Bey de burada. Aa, ışıklar da açıldı. Evet.
Işıkları açtılar.
Teşekkür ederiz rejiden Özkan Bey'e de.
Benim için açıldı. Benim için açıldı.
Teşekkür ederiz.
Ya şu
Doğru.
Gecenin en karanlık vakti, güneşin doğmasına en yakın vakittir.
Doğru. Evet, yine <laughs> geldi. Yine başladı.
o adamın getirdiği topçulara bak. Hepsi elimizde patlıyor. Yani bu sene bir Nelson Semedo, Skriniar tuttu.
Evet.
Başka bir şey yok. Ama Mourinho'nun şu an oynattığı topu Göztepe maçı, bu Benfica maçı. Aykut Kocaman oynatıyordu.
Da bulunmak istiyorum. Bizim yorumcumuz Fatih Bey. Şu telefonun zilini kapat artık ya. Yanımda var ya. Fenerbahçe London taraftar köşesine hoş geldiniz. Yine devre arasında bu sefer ben tek başıma karşınıza çıktım. Sevgili seyirciler, hemen Benfica maçını yorumlayacağız. Yorumcularımla, hayali yorumcularımla. Evet, yorumcularım yavaş yavaş geliyorlar. Evet, ilk yorumcumu çağırmak istiyorum kamera karşısına. O da Sakal.
Ulan unuttum. Yani buraya bira koymayı unutmuşlar.
Evet, Sakal geliyor. Rejide Özkan'a da buradan selamlar veriyoruz. Rejide Özkan bize maçla ilgili bilgiler verecek. Çok teşekkür ediyoruz ona da. İlk yarıyı izledik, ilk yarıyı gördük. İlk yarıyı beğendin mi Sakal?
Bayıldım.
Bu arada
Çok kötüydü.
çok kötüydü. Evet, gerçekten çok kötüydü.
Yani yine futbol yok.
Buradan sen yönetime de seslenmek istiyoruz. Değil mi?
Her programda.
Yönetime de seslenmek istiyoruz buna da. Çünkü Kerem bu sene Kadıköy'deki ilk maçına çıktı ama yanlış formayla çıktı.
Evet.
Bunları bir eleştiri hak ediyorlar herhalde.
Aynen öyle. Şimdi bunu hangi haneye yazacaklar acaba? Bize gelirse ilk maçı bizde mi olacak?
İşte ben de onu sormak istiyorum ya.
Ha, evet. Aynen evet.
Normalde bize karşı oynamaması lazım. Bir de kendi sahamızda bize karşı oynuyor.
Az daha da frikikten yapıştırıyordu. <laughs>
Aynı yapıştırıyordu da. Aynen öyle, aynen öyle.
Evet ama bence ölçtü biçti, sanki İrfan'ın tutabileceği yere attı gibi geldi bana. <laughs>
Ama İrfan onu zaten iki elle tutması lazımdı.
Ya bize kaleci lazım.
Zorla kornere çeldi.
Bize kaleci lazım. Artık yeter. Şu transferleri bitirin. Vallahi buramıza kadar geldi ya. Bu nedir ya? Boşa çıkar. Saçma sapan hareketler. Yani bu nedir ya?
Evet, sinirlendi, sinirlendi.
Yeter be!
Samet, sen maça geç geldin.
Abi ben ilk yarıyı izleyemedim de.
Normalde
Üstündeki güzel mi Samet? Nereden aldın?
Birinden çaldım abi ya.
bir dakika.
Enayinin birinden çaldım.
O enayi,
<laughs>
Programdan sonra görüşürüz.
şimdi enayiyi boş ver de gruptan bir tane arkadaşımız sana ulaştı.
Evet. Evet.
Dedi ki benim oğlum oraya geliyor dedi.
Tanıştık.
Lütfen dedi ona göz kulak olur musun dedi.
Evet.
Sen saat kaçta geldin maça?
Abi ilk yarı bitiminde geldim, evet.
Çocuk, evet çocuk nerede şu anda?
Yazıklar olsun.
Ama niye? Ama niye?
Çocuk nerede? Çocuk sahipsiz kaldı.
Kimlerin eline düştü?
Çocuk, gruptaki çocuk sahipsiz kaldı.
Çocuk
Ama niye?
Evet.
torbacıların eline düşmüş.
Niye? Bir kere bir sorun niye? Ben dedim ki abileriyle tanışsın önce. Babası bırakmış Türkiye'ye gitmiş maça.
45 dakikada 45 dakikada çocuğu bitirdi.
Bir gelecek çocuk Londra'dan çıktık o elde bende emanet söylüyor.
Kötü yola düşmüş.
<laughs>
Evet.
Çocuk kötü yola düşmüş.
Bir de utanmadan kalpler koymuş, bir şeyler yapmış.
Gel buraya gel. Gel Merve Hanım.
Gel gel buradan konuş gel.
Merve Hanım.
Uzaktan laf atma gel.
Merve Hanım. Merve Hanım. Ha geliyor musun? Pardon. Ben dedim herhalde duymadı
Ya biz bu
Gel ne
sandım.
programda hep futbol konuşamayacağız mı ya?
söyleyeceksen yüzümüze söyle.
Buyurun efendim.
Orada değil de burada lütfen buna sitem eder misiniz biraz?
İnsanlar çocuklarını emanet ediyorlar. Burada görüp bir şey sanıyorlar. Halbuki bilseler ki yarım pint yani hiç ondan sonra. Kaçta geldiniz beyefendi?
Evet. Yarım pint.
8'i 45 geçe.
Sebep?
He?
Sebep şöyle.
Antrenmandan. Ya bak ben Fenerbahçe için dövüşen birisiyim.
Fenerbahçe'den daha önemli ne işin olabilir senin? Bak hasta hasta geldim buraya, hasta hasta.
Bak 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 bak.
Kimle dövüşüyorsun lan
Hasta.
Yazıklar olsun.
Fenerbahçe?
Hasta.
Fenerbahçe için dövüşen birisiyim ben. Ben Fenerbahçe'yle yatıp kalkıyorum. Bir dur ya. Antrenmandaydık, geç geldik.
İşte yatıp kalktı, geç uyandı.
Ceketin güzelmiş kardeşim.
Eyvallah, enayinin birinden koydum biliyor musun?
Evet. Geç uyandı, geç uyandı. Merve Hanım bir maç yorumu alalım. Biliyorsunuz bugün yani şu anda Taraftar Köşesi'nin tarihinde en ciddi yayın yapıyoruz şu anda.
Öyle mi?
Aynen öyle.
O da bana mı nasip oldu?
Evet. <laughs> Aynen. Onun için senden de bir hemen ilk yarı yorumu almak istiyorum. Ve bu maçla ilgili bir de bir skor tahmin alayım. Yani artık ne olabilir sadece. Göztepe maçının aynısı gibi geliyor.
<laughs> Skor tahmini biraz zor ya.
Bu arada neredesin? Ben tutuyorum da böyle.
Yani fingers crossed 2-1 diyelim.
Ha buradasın. Evet. Evet.
2-1 diyelim ama biraz pres yapmaya devam etmemiz gerekiyor. Yani son dakikalarda güzeldi.
O ne lan?
Güzel pozisyonlar bulduk. Aynı şekilde devam etmemiz gerekiyor.
Nerede bulduk ya?
Biraz bulduk ya.
Biraz.
Bulduk ya.
Biraz bulduk.
Bir pozisyon vardı sanki bir yerde.
Birkaç işte.
Pozisyoncuk.
Pozisyon.
Sen o sırada pipetle bir şey içmiyordun inşallah.
Doğru.
Değil mi?
Doğru. Pipetle bira içiyordu.
Abi
Pipetle bira içiyordun değil mi?
Pipetle bira içiyordu.
Bunu biz üstadımızdan öğrendik.
niye bira içiyor?
Pipetle bira içtiğini gördüm ben.
Niye abi?
Evet. Kınadım.
Niye abi peki?
Biz bunu üstadlarımızdan öğrendik.
Çok ağır kınadım.
Bizim bir üstadımız vardı.
Kim o?
Şimdi adını söylemeyeyim.
Evet bence de. Onu bir de sticker yapmıştınız sanki.
Pipetle birasını içerdi.
YouTube videosu yakında.
Biz ondan öğrendik.
Evet onun bir sticker'ı vardı onun.
Bu biz. Evet.
Ama o arkadaş şöyle bir delikanlıydı. O arkadaş pipet birayı gitti o sicde içti.
Evet. Böyle de delikanlıydı.
O kadar delikanlı ultrasının içinde
Açık. Net.
Hem de okey masasında içti.
içti.
Ha.
Aynen öyle.
<laughs> Ya uzun saçlı birisi geldi okey masasında pipetle bira içti ya.
O adamı saygıyla buradan alıyorum tekrardan. O kişi. Evet.
İlk yarı başlamış.
Evet rejiden bir
Gel reis.
Uyarı geldi.
uyarı geldi. Evet rejiden uyarı geldi. İkinci yarı başlıyormuş.
Bir yorum daha alalım. Hemen hemen Fevzi Bey.
Ya ben YouTube'daki izleyicilerden özür diliyorum. Bu kadar kötü bir program oldu.
<laughs> Niye? Evet, hemen Fevzi Bey'den de bir yorum almak istiyorum.
Evet, selamünaleyküm beyler.
Ama çok acil yayına girdik. Çok acil yayına girdik.
Sarali de geldi.
Saray da geldi.
Abi arkama gelir misin? Arkama gel abi.
Evet, Saray da geldi.
Senin gücünü hissetmek istiyorum.
Köpeğim sana emanet lan Samet.
TikTok moderatörümüz Ali Bey de burada. Aa, ışıklar da açıldı.
Aa,
Evet.
Işıkları açtılar.
benim için açıldı.
Teşekkür ederiz rejiden Özkan Bey'e de teşekkür ederiz.
Benim için açıldı. Ya şu an olumsuz konuşmak istemiyorum ama 2017'den beri Ali Koç başımıza geldi geleli.
Evet.
En son başımıza gelen olayı anlatayım. İlk yarıda dakika 10 değil hatta. Yani bize transfer olmayan bir kişiyi yani alkışlamak ne haddimize yani.
8 mi oldu? Alkışladılar değil mi?
Aynen.
Evet, alkışladılar.
Çağırdılar, alkışladılar. Yani bu
Onu ben de gördüm.
Sen
Kerem Akturkoğlu yani bizim rakibimizden birisi. O takımın ismini bile söylemek istemiyorum. Her zaman andığımda Cincon diye hitap ediyorum.
Evet.
Bence yakışık olmadı ama bizim taraftara da her şey alışkanlık oldu yani. Hiç yapmadığımız şeyleri yapıyoruz. Bu da Ali Koç sayesinde oldu.
başarıya susadın.
Yapacak bir şey yok.
Bizim taraftar önce biraz bağırıp çağırıyor ama kabulleniyordu hemen.
Abi ilk Kerem Aktürkoğlu haberleri çıktığında yani hepimiz psikolojisi bozuldu.
Bir ay sürdü sadece.
Metabolizmam bozuldu. Ben uyuyamadım o gece.
Bizim bir arkadaş daha var.
Ama yani yapacak hiçbir şey yok.
Fatih Bey, o da uyuyamamıştı sanki. Öyle değil mi? Sen de uyuyamamışsın. Gel arkama.
Ya hiçbir şey söyleyemiyorum ya hakikaten.
Evet.
Bu arada
Kerem.
Ali Koç'tan dolayı, Ali Koç'la Mourinho el ele.
Şöyle bir şey var da Kerem'i de alamadılar. Bırak almayı, onu da alamadılar. Bize karşı oynuyor şu anda. Onu da alamadılar.
Ya
Onu da beceremiyorlar.
Gol atıyordu lan adam.
Frik'ten gol atıyordu. Aynen öyle.
Ali Koç'la Mourinho aynı anda gitmesi lazım el ele tutuşup.
Evet. Evet.
Yoksa bu sezonda hüsran yani. Kesinlikle.
Bu sezon zaten benim fazla bir umudum yok.
Evet.
Senin?
Benim umudum var. Ben geçen videoda söylediğim şeyin arkasındayım.
Evet.
Gecenin en karanlık vakti güneşin doğmasına en yakın vakittir.
Doğru. Doğru. Evet, yine <laughs> geldi. Yine başladı.
O güneş doğacak.
Kaç rekat?
Az kaldı. Eylül'ün
Evet.
Yahşi günde yar ya neydi o?
kaçınaydı kongre?
Yaşlı günde
Eylül'ün
Eylül'ün başında ya.
yar yaş.
17'sinde falan bizim kongre olacak.
Dost kötü günde belli olur muydu? Neydi öyle bir şey?
Evet, bizim kongrede artık güneş doğması lazım. Yani bu kara bulutlar 8 senedir 9 senedir artık bilmiyorum. Yeter artık da yeter. Yani bugün Kerem Aktürkoğlu alkışlayanları görüyorum.
Hı hı.
Ya hem maç başında
Yazık, vallahi de billahi de yazık. Bak böyle konuşmayayım konuşmayayım diyorum her hafta. Yani ama beni
Konuşmalısın. Konuşmalısın.
hem de 10.
sinirlendiriyorlar.
dakikada.
Bak beni sinirlendiriyorlar gerçekten.
Bakın.
Ya biz bugün Fenerbahçe için işimizi gücümüzü yarıda bırakıp geliyoruz abi. Millet stada gitmiş Kerem'i alkışlıyor ya.
Hem maç başında hem de 10.
Ya kardeşim Kerem alkışlayacağınıza stadyumda ya taraftarı futbolcularımızı destekleyin ya.
dakikada.
Bugün Benfica'ya cehenneme çevirmeliyiz orayı.
Kerem de bizim.
Evet.
Ha iyidir, güzeldir eyvallah ama ya abi Kerem bizim geri futbolcumuz olsa da bir kendini kanıtlasın ya. İki Galatasaray maçını satacak sana yazacak -6 puan.
Aynen öyle. Doğru.
Hala böyle düşünüp Kerem isteyenler var.
Doğru.
Abi
Ya kardeşim Kerem kim ya?
Sen hala Kerem mi istiyorsun ya?
Kerem kim? Sen koca Fenerbahçe olarak Kerem'e mi kaldın ya?
Aynen öyle.
Başka da bir şey demiyorum.
Bir de 20-25 milyon veriyorlarmış ona ya.
Mourinho'ya kaç para verdiğimiz belli değil.
Bir yere gitme bir dakika. Evet.
15 milyon euro vesaire konuşuluyor yıllık. O adamın getirdiği topçulara bak. Hepsi elimizde patlıyor. Yani bu sene bir Nelson Semedo, Skriniar tuttu.
Evet.
Başka bir şey yok. Ama Mourinho'nun şu an oynattığı topu Göztepe maçı, bu Benfica maçı. Aykut Kocaman oynatıyordu.
Ama
500 bin lira almıyordur ya Aykut Kocaman. İsmail Kartal hücum oynatıyor. Mourinho'ya bak. Rakibe göre taktik yapıyor.
yani
Benfica kim ya? Ali Koç
Rakibe göre de yapmıyor. Göztepe'ye de aynı oynuyor.
<laughs> evet bence de rakibi.
gelmeden önce bizim kadro değerimiz 70 milyon euroydu. Şu an 200 milyon euro civarında.
Bunlar şişirme ya.
Yani bence Mourinho bizim ağırlığımızı anlayamıyor.
Şişirme de ama yine de o İsmail Kartal'ın kadrosunu tutsaydılar belki de Mourinho daha iyi oynatırdı ama. O kadroyu da bozdu yönetim.
Ya İsmail Kartal zaten kalsaydı ilk
O takım bozdu.
Neyi bozdu?
geldiğinde, ilk senede kalsaydı şampiyonduk, ikinci senesinde
Durdu hepsi. Bir tek Ferdi gitti o takımdan ya.
Nasıl ya? Bütün takım dağıldı ya.
Kim gitti?
Ferdi gitti.
Bir tek Ferdi gitti.
Başka?
Başka Batshuayi ile Ferdi gitti o kadar.
Batshuayi de gitti. Batshuayi seni kaç maç kurtardı?
Özkan'la Krunic gitti diyor.
Krunic gitti. Krunic çok önemliydi abi.
Krunic bu sezon gol atıyor.
Evet.
Şampiyonlar Ligi'nde mi?
Ya adam hat-trick yaptı.
Önlemesine gol atıyor.
3 gol attı.
Bizde yapamazdı.
Bizde
Bizde bir şey var.
Bunun içinde burada şey yapacaksak yani öyle.
Bizim o stadyumda bir şey var.
de onu geri mi alsak acaba, ne yapsak onu düşünüyorum ya. Buradan bir eleştiride bulunmak istiyorum. Bizim yorumcumuz Fatih Bey. Şu telefonun zilini kapat artık ya. Yanımda var ya zır zır çaldı ya yine.
Hala programda da mı?
O telefon değil ki.
Programda da çaldı.
Yarım bir şey ya. Yarım herhalde Amazon telefonu mu?
Kendi gibi bulmuş küçük bir
Ne?
Ya
tane.
Amazon telefonu herhalde.
abi telefon elinde. Telefon elinde mesajlar geliyor. Ya kapat şu titreşim al. Elinde zaten ya telefon.
Ya herhalde bu Royal
Çok sinirlendim yani.
Bir de diyor ki benim çocuğum var.
Mail'de mesajlar geliyor. Çünkü küçük bir telefon.
Geliyor geliyor. Ha o
Ha,
Amazon herhalde.
küçük telefon.
Amazon
yok lan
Evet.
DBD bir şey.
Yok ya bildiğin o açılan telefon.
açılıyor böyle. Samsung.
Samsung telefon. Evet buradan da reklam yapmış olmayalım da.
Samsung güdük.
Ama gerçekten öyle. Evet maç başlıyor. İkinci hemen bir skor tahmini alalım.
Bence 1-0. Bence 1-0 alırız.
Alır mıyız? Turu orada ne yaparız?
Turu da alırız.
Turda alır mıyız diyorsun sen?
Turu da alırız. Turu da beraber bitirerek alırız. 1-0 geçersek eğer burada.
Evet.
Bence.
Evet. Yani orada Mourinho defansı yapar.
Bence. Eğer golü de
Eğer burada gol atarsak yani.
aynen duvarı çeker, otobüsü çeker kalenin önüne. Bence de golü de burada bir tane defans oyuncusu atacak.
Bir tane defans. Bir tane isim ver o zaman. Skriniar.
Veremiyorum. Samedo diyeyim.
Skriniar. Şunun ismini bir <laughs> öğrenemedim.
Milan Skriniar.
Evet.
<laughs>
Ona biz Martin Şikirtel desek.
Valla ben ilk yarıda öyle söyledim abiye ama
Evet.
Şiki Şiki Baba da diyebiliriz.
Evet.
Şiki Şiki Baba da ya biraz kaç bilmiyorum abi de olabilir yani.
Hadi
<laughs>
Bizdeki sıkıntı bu işte.
maç başladı ya.
Oyuncularımızla dalga geçiyoruz.
0-0.
Ne 0-0 mı? Daha
Evet maç.
Maç başladı abi, hadi gidelim.
soru sor. Belki ben sana başka bir soru soracaktım.
Ne zaman?
Haftaki maç ne olacak diyecektim.
Ki.
Kocaeli'yle mi oynuyorsun? Kocaeli çıktı mı lige?
Trendyol Süper Lig.
Ha.
Evet Kocaeli ne olur Kocaeli
Abi
Kocaeli deyince Ali
maçı.
sen ne biçim konuşuyorsun Ali Yıldırım, aynen.
Yıldırım'a buradan selamlar.
<laughs>
Alınır yani, bize direkt mesaj atar.
Ali Yıldırım. Ben de Kocaeli'liyim bu arada.
0-0 mı diyorsun?
Bu maç 0-0 Kocaeli yeneriz.
Sen neyse senin Kocaeli muhabbetini bir ara açacağım.
1-0 yeneceğiz inşallah.
Evet. Bir ara açacağım ben size.
Ben gidiyorum abi, maç başladı, ben gidiyorum.
Tamam maç başlıyor. Evet bir taraftar köşesinden sonra geldik. Evet
Pardon.
suyla devam ediyoruz artık.
Bu da su.
Evet. Evet o da. Haftaya tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.